Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Craftman'da nasıl evimin yaptığını, evimin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi giriyorum Craftman'a. Heh. Şimdi şuradan yeni bir tane dünya oluşturalım. Burası ne ya? Arkadaşlar ben düzgün bir dünya bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum bir tane düzgün dünya. Onun da yeter mi bilmiyorum. Heh, burası bayağı iyi. Deniz kenarı hem de. Şimdi buradan bir tane elmas alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on bir, on iki, on üç, on dört. on... Ya ben senin reklamının kafasını
What the fuck was that?
Çık git ya, şurada bir video yapıyorsun. Allah'ım ya. Reklamlar da hep böyle olur yani. Mesnevi'den geri saldı. Ya çık git ya. Biz burada video çek. Burada video çekmeye çalışıyoruz. Oyun reklamı geliyor. Şimdi şöyle şöyle şöyle. E, bence böyle. <laughs> Şöyle şöyle. Tam kıvamında. Tam kıvamında. Ama ev bayağı büyük. Yani arkadaşlar belki e, bu evi bile daha güzel yapabilirim. Arkadaşlar istediğiniz boyutta yapabilirsiniz yani. Şunu şöyle bir kuramam ya. Bu ne, bu kadar düz bir yer mi olur? Düz düz küçük yüz. Neyse. Şimdi buraya altı yok yedi kat falan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz olsun. bir şöyle yapayım. Şöyle de yapayım.
Of. Ne uzun yapmışız be. Bunları da şöyle yapayım. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada ben şuradaki boşlukları doldurup geliyorum. Arkadaşlar şurayı doldurdum. Şimdi şurayı dolduracağım. Bu sefer durdurmama gerek yok. Yani. Bu ne? Şarkı çalıyor dışarıda. Neyse. Heh. Of. Arkadaşlar bu arada evi istediğiniz boyut, boyutta yapabilirsiniz. Yani illa benim gibi benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ya bu ne ya?
Neyse oynayayım bari, güzelmiş. Neyse. Şuradan da çıkayım ya. Bedava reklamını yaptık. Şöyle çık şuradan. Heh. Allah'ım ya. Heh. Arkadaşlar şimdi çatısına yap çatısını yapacağız. Şöyle şuralara şey yapayım. Şimdi çatıyı yapmaya başlıyoruz. Mükemmel ya. Neyse. Bir, iki, üç. Neyse. Ee, bu kadar yeter. Şimdi şuraya şey yapalım. Biraz yatayım şimdi ya. Aha! Bu on saattir reklamın kapatma tuşu yok anasını satayım. Bu ne ya? Neyse şimdi ben yatıyorum. Arkadaşlar geldim bu arada. Heh. Hmm. Bak. Heh. Şimdi. Burası bir yeşillik geldi. Ben yeşil mi yaptım burayı? Neyse kırak şurayı. Ama yuh ama ya. İnterneti kapatacağım. Arkadaşlar interneti kapattım. Şimdi noh gelir reklam. Videoda inşallah durmaz. Neyse. Şöyle şurayı yapak. İnşallah yeter. İnşallah, inşallah. Aha yetecek. Herhalde yetecek. Tam tam oldu. Tam. Neyse şimdi şurayı kapatalım. Dur, ilk önce şöyle yapmamız lazım. Neyse. Dur lan. Burası. Burası böyle. Burası niye böyle o zaman? Neyse. Tekrar yapalım o zaman.
Aynen aynen. Neyse şimdi kapatalım şurayı. Hayır, bir evi altından ve elmastan yapmışım yani. Gerçek hayatta da sanki öyle. Yani bir tane bir çeyrek altının bile yok. Altınımız bile yok. Ve ben paramı hala çekemiyorum. Allah'ım ya, örümcek tırmanıyor. Bu arada zengin fakir videoları bu kadar mı beğeniliyor? Arkadaşlar bu arada e, zengin fakir videosu çekmem için on beş like atın. Evet, on beş like az ama üç e, şey o kadar like yeter. Bir de benim videoma izinsiz reklam koymuşlar. Ulan benim videoma niye izinsiz reklam koyuyorlar? Yani niye izinsiz yani? Bu benim videom değil mi? Benden izin almanız gerek. Arkadaşlar bu arada size demiyorum. Şimdi şuraya da bir tane kapı yapalım. İlk önce yer altını tamamlayayım ben. Kapı nerede lan? Heh. Şuraya bir tane şuraya. Şuraya. Heh. Şöyle meşale kap meşaleyle kaplayalım. Şurayı da biraz da alta koyalım. Yani düzgün olsun. Şöyle. Yani şimdi cam koyalım. Cam nerede? Heh. Şu. Ya niye boş yere koyuyorum? Eve bile koymadım. Neyse. Şuraya da cam koyak. Şimdi benim meşalem nerede? Buraya hiç birazcık karanlık olmuş. Şimdi daha iyi. Şuraya da bir tane kapı koyalım.
Dur yerlere de bir elmas yapayım. Siz unuttum. Arkadaşlar ben şu yeri şurayı yeri elmasla kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, e, altı elmasla kapladım. Şimdi şuraya bir tane kapı koyalım. Buraya niye koydum? Neyse. Şimdi evin içindeki eşyaları yapalım. Arkadaşlar tabii siz istediğiniz eşyayı koyabilirsiniz ama benim önerdiğim eşyalar bu yani. Önerdiğim eşyaları göstereceğim. Zaten olmazsa olmazlar bunlar. Şimdi ilk önce buraya iki tane yatak koyuyoruz ya da bir tane, fark etmez. Ee, şimdi bir tane sandık. Sandığa istediğinizi koyabilir, koyabilirsiniz. Şuraya da bir tane, şuraya da şunları koyalım. Bunu buraya, bunu da buraya. Heh. Şuraya da bir tane televizyon yapalım. Televizyon da bu kadar kötü olmaz yani. Neyse. Ee, nerede lan şu şey? Heh. Yok bu değil, bu değil. Yok bu değil. O zaman şuydu. Heh, karıştırıyorum onları. Şimdi bu ne lan? Heh, şimdi buraya da bir tane oturma yeri koyalım. Nerede? Ne oldu lan? Nerede? Bu ne ya? Heh, Allah'ım ya. Şimdi şuraya bir tane de şunları koyalım. Şok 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 şok. Mükemmel. Şimdi üst katı yapalım. Şöyle bir uyuyayım ya. Sabahın dokuz buçuğunda da uyanmaz ya. Neyse. Şöyle merdiven nerede? Heh.
Tamam, şimdi şöyle. Heh, oldu. Şimdi böyle yukarı çıkıyoruz. Heh. Şimdi savunma eşyalarının savunma eşyaları. Kılıç yeri nerede? Fırlatıcı. Şöyle rastgele koyayım. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya da koyayım. Şuraya da koyayım. Buraya da koyayım. Şöyle buraya da koy. <laughs> Şöyle buraya da koyayım. Şuraya da böyle şuraya da koyayım. Aynen, mükemmel. Şimdi şuraya yayla ve ateş topuyla kaplayayım. Kaplayayım, patlayayım, çatlayayım. Arkadaşlar siz buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Bunlar savunma eşyaları. Videoda bu kadardı. Bay bay. Sonraki, sonraki videoda Roblox olacak. Roblox videosu istiyorsanız on like atabilirsiniz. Ya da beğenmediyseniz de dislike atın. Yani önemli olan çoğunluğu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Bay bay.